E geçen sezon bu Fenerbahçe ligi çok iyi bir seviyede bitirmedi mi? İsmail Kartal aldı, futbol oyun olarak geliştirdi, tabela olarak geliştirdi. İyi bir seviyede bitirmiş sezonu. Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var diye düşünüyorduk. Üzerine de bu kadar takviye yapıldı. Bu takviyeler konusunda da biraz e, muhasebe yapılması lazım.
Hı hı.
Yani Jesus devam ederse yeni sezonda mesela transfer politikası konusunda nasıl davranır Fenerbahçe bilmiyorum.
Orada da farklı açıklamalar geliyor. Başkan Ali Koç kalırsa kalabilirim şeklinde açıklamalar. Bu son iki ay gerçekten, bu arada Fenerbahçe sezonu iki kupayla da bitirebilir. Bu ihtimal hala çok yüksek. Hem lig şampiyonluğunu hem Ziraat Türkiye Kupası'nı alabilir Fenerbahçe. Arada sadece altı puanlık bir fark var. Oynanmamış çok maç var ve bir derbi var. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var. Birçok şeye gebe gözüküyor şu anda. Bir buçuk iki aylık süreç.
Ama iyi oynamıyor.
En büyük soru işareti.
Yoksa evet burada bahsettiğimiz konu Fenerbahçe'nin ligde altı puan geride olduğu için değil bu eleştiriler. Dediğiniz gibi Galatasaray yenerse, Galatasaray bir ekstra maçta kaybederse falan filan. İhtimal var ama iyi oynamıyor yani.
Hı hı.
Türkiye Kupası'nda üç maçı kazanırsa kupa kazanabilir. Galatasaray liderliği hak ediyor mu? Sonuna kadar hak ediyor. Galatasaray şampiyon olursa bu hak edilmiş bir şampiyonluk mu olur? Hak edilmiş bir şampiyonluk olur. Galatasaray iki maçta ligin kalburüstü takımlarının ikisine on gol attı.
Hı hı.
on gol atmasının yanı sıra da oyun sürekli var. dört sıfır bitirmiş ilk yarıyı Kayseri karşısında. İkinci yarıda oyuncu değişikliği yapıyor. Yine aynı seviyede oynuyorlar. Yani dört sıfırda bile iştahları azalmıyor.
Şu anda da kalan maçlar görüntüde. Bir hayli maç var dediğiniz gibi. Dünkü mücadelede şimdi Galatasaray dört bir yenerken Corendon Alanyaspor'u işte Mertens'in paslarından konuştuk. Icardi'nin o e, klas bitirici vuruşlarından konuştuk. Rossi'nin bir pozisyonunu hatırlıyorum. Gol yapması gereken bir pozisyonda aynen topu dışarıya attı.
İrfan'a verdiği top. Evet.
Belli başlı yerlerde bir kalite eksikliğini de hissettiriyor. Çok tecrübeli oyuncular var Fenerbahçe'de. Ama ya bunu atar, bunu götürür diye sadece ben mesela izlerken Fenerbahçe'nin maçını Enner Valencia'nın ayağına top geldiğinde diyorum ki kaybetmeyecek. Ya faul olacak ya geçecek ya, ama alamıyorsunuz Enner Valencia'nın ayağından. Bu güveni şu anda biraz Arda veriyor. İrfan Can veriyor. Ama onun haricinde o güveni veren bir ismi çok fazla bulamıyorsunuz sahada. Fikstür de şu anda şampiyonluk yarışında ekranda.
Rossi ile ilgili de bir pencere açmışken şunu da eklemek lazım. Dün maça ikinci santrfor olarak Rossi başladı. Arda sağ, İrfan Can sol. on beş dakika falan öyle oynadılar. Baktılar ki organize olamıyorlar. Rossi'yi sola gönderdi. İrfan sağa geldi. Arda ikinci santrfor. İlk yarının son otuz dakikası ki bence İrfan'ın en verimli olduğu yer zaten sağ çizgi. Çünkü niye? Sağdan içeri doğru kat edip o solla raket gibi vuruşları da yapabiliyor. İrfan o yüzden bence en verimli olduğu yer zaten sağ çizgi. Dikkat edin, bu sezon İrfan'ın en verimli olduğu maçlar da genelde sağ çizgi. Enteresan bir şekilde mesela solda daha çok kullanılıyor İrfan ama bence sağda daha verimli. Çünkü sağdan o içeriye kat edip sol vuruşları çok daha iyi yapıyor İrfan.
Arda da ikinci santrfor olarak oynayacak diye söylentiler vardı. on beş ile kırk beş arası oynadı. Bence kötü de oynamadı. Sonra Arda'yı da çıkarttı. Yani Rossi'yi de çıkarttı gerçi. Rossi son derece verimsizdi. Ee, yani sadece Rossi seçimi değil, yerleşimi de tartışmalı. Maça Rossi'nin ikinci santrfor, Arda'nın sağ, İrfan'ın sol başlaması. Hı hı. Yer değişikliğinden sonra daha verimli oldu oyuncular.